Burada bak ne kadar öğretmen kal yapsa ben altmış dokuz yaşına geldim. İlle buraya gezmeye gelirler. Buranın havasını koklamaya gelirler bak.
Vallahi Türkiye'nin içini bitirdik, dışına gideyim ben. Ta Sibirya'dan ta Yemen'e kadar orayı hep ben katlettim oraya. Ya.
Bal Mehmet dediğimi Domaniç tarafında herkes beni gösterir. Başka kimseyi göstermez.
Benim adım Yakup Ertürk. bin dokuz yüz elli doğumlu. Vallahi Ramazan çok iyi geçiyor bakalım şöyle. Rahatız. Ey Allah'a şükür. Hiç bağırıyan sızlayan yanım yok. Yaşım yetmiş üç. Bastık. İyi bakalım şöyle Ramazan'dan işimiz iyi. Ben Acemi Birliği, Silvan Usta Birliği, Diyarbakır, Mardin, İdil.
Düğünü yetmişte yaptım. Vallahi çalgılı sulgulu oldu işte o zamanlar.
Davullu zurnalı.
Üç sene, üç gündü davul zurna. <laughs> Üç gün çalıyor. Cuma gün başladı da pazartesi güne kadar. Öyleydi.
Duruma göre pazartesi başlıyordu kimi zaman.
Ha? Şimdi cuma gün başlıyordu da pazartesi gün bitiyordu.
Pazartesi başlıyor zaman.
Neymiş gelin uyama, neymiş damat uyama diye. Öyle gidiyordu zamanlar. Hiçbir şey yok. Vallahi gurbette yok öyle bir çoluk çocuk. Hepsi yanımdalar. Oğlum Domaniç'te, kızım burada. Hiç iki işim var zaten. Başka yok.
İbrahim Cengiz. bin dokuz yüz elli dört doğumlu. Ya emekliyim. Şantiyenin emekli. Vallahi Türkiye'nin içini bitirdik, dışına girdim ben. Ta Sibirya'dan ta Yemen'e kadar orayı hep ben katlettim oraya. Ya ben kaynakçıyım. Çalıştım buralarda. İş icabı. Vallahi ben yetmiş dokuzda ayrıldım buradan. sekiz dokuz sene Ankara'da kaldım ben. Ya. Ondan sonra Bursa'ya geldim. Bursa'dan e, e, Enka'yla bir Rus'a takıldık. yedi sekiz defa oturamadık verdim ben. Ondan sonra işi arabasına çevirdik. Üç dört defa da uğramadık verdim.
Ben elli dokuz doğumluyum. Ben askere falan gitmedim. Ben defolu bir insanım. Ben askere kabul etmediler. Mehmet Yardımcı. Topal Mehmet dediğimi Domaniç tarafında herkes beni gösterir. Başka kimseyi göstermez. Ben emekliyim. Hobi amaçlı aşı işlerinden uğraşıyorum. Tüm vatana millete hayırlı olsun Ramazanımız.
Aykut Cengiz. Ya hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olsun, tamam.
Adava la.
Ya.
He, daha.
Daha da var ya, bak daha.
Taha nerede?
Ya?
Daha.
Taha da.
Adava, o da orada.
Ha Taha'da o, Tahir
Daha da var ya.
He.
Cengiz o da var.
Tamam.
Biri benim biraderim oldu, biri de amcaoğlu çocuklar.
Ramazan Kumuş, altmış üç yaşında. Askerlik yapmışım. İzmir, Gaziemir, Ankara, Ankara'da. Nevşehir'in Kırşehir'de, ne, İzmir'de askerlik yaptık. Üçünde. Evet, çalıştığımız yerde Domaniç Durabey Köyü, Kooperatifte çalıştık. on bir on iki sene. Oradan Ankara'ya gittik. Ankara'da çalıştık. üç dört ay. Ee, ondan sonra şeye gittik, Nevşehir'e. on dört on beş ay orada çalıştık. Oradan buraya geldik. Emekli olduk. Bu kadar.
altmış üç yaşındayım. Turbeyköy'de doğduk, büyüdük. E, hayvancılıkla uğraştık. Hayvancılık yaptık. Sonra hasta olduk. Bir de böbrekler işittik. Makineye girdik yedi sekiz ay. Ondan sonra yeniden nakil olduk.
Oradan şimdi iyiyiz. Hiçbir şikayetimiz yok. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. İyi günler.
Benim adım Ali Sürük. Bu köyde ikamet etmekteyim. Çiftçiyiz işte, emekliyiz. Ramazan'da geçiriyoruz işte burada böyle. Başka ne diyeyim? Hayat çok güzel. Durabey bizim bambaşka. Bambaşka bir güzel bir köy. Hiçbir yere değişmeyiz yani. Deriz ama onlar bile geçti artık. <laughs> Onlar zaten köyde geç kalmıyor, gidiyorlar. De bizim köyde var yani gençler iyi. Emekli olunca burayı severlerse gelir. Burada bak ne kadar öğretmen kal yapsa ben altmış dokuz yaşına geldim. İlle buraya gezmeye gelirler. Buranın havasını koklamaya gelirler bak. Çocuklarım var, üç tane. Bursa Çalı beldesinde İsmail Sürük, Nuray Aral, Fatma Alak. Bunlar benim kendim has çocuklarım. Orada fabrikalarda çalışıyorlar. Selamünaleyküm duyan <laughs> bunlar şey açarlarsa görürler. <laughs> Ha bu kadar işte.
Tamam. Adım İsmail Aral. seksen yaşındayım. Burada yaşıyoruz. Hep köydeyim. Yani şeker hastasıyız öyle.
Bunda maşallah tutuyor. Hiç aksatmıyor yani.
İdare ediyoruz böyle.
Onun oğlu var. Biz dünürüz bundan.
Evet.
Diye oğulların adına.
Hüseyin Aral. Bu da Çalı'dan.
Çalıbel. Benim dünür oldu.
Onlara selam, selamünaleyküm.
<laughs> Kızlama diye.
Kızlava.
Ayşe neydi adı?
Ayşe Güleç.
Güleç.